Ekranların yol gösteren gezi programı Rehber'e hoş geldiniz. Ben Mert Savaş. Efendim, rehber izleyicileri yakından bilir. Bizler Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında bol bol deniz kenarlarını, sahillerini, konaklama seçeneklerini ekranlara getiririz. Ve biz her zaman bir şeyin altını çizeriz. Biz halkın yanında, vatandaşın yanında onlara en hesaplı tatil seçeneklerini bulmak için program yapan rehber ekibiyiz. Bu sene şöyle bir karar aldık. Biraz daha erken başlatalım dedik yaz sezonunu. Biz öyle dedik demesine ama sezon öyle demedi tabii. Niye böyle söyledim? Daha şezlonglar çıkmadı birçok yerde. Çevre düzenlemeleri bitmedi ama biz dedik ki biz gezelim. Biz güzellikleri paylaşalım. Biz en hesaplı yerleri bulalım. Şimdi ben şöyle bir kameradan çıkayım. Kameradan bir çıkayım. Hüseyin abi bir sağa sola şöyle yavaş yavaş müzik eşliğinde şöyle bir verelim, bir içimiz açılsın ekran karşısında. Pırıl pırıl bir hava, yaz artık yavaş yavaş başlıyor. Tatil planları başladı, bayram tatili planları başladı. Bey bey bu sene nereye gideceğiz diye sora, soru sormalar. Baba denize gitmeyeceğiz mi baba diyenler. Bir de Hüseyin abinin ailesi gibi Hüso yeter artık bizi bu sene de bir yere götürmezsen bak bu eve giremezsin diyenler. Tatil herkesin hakkı. Herkes tatile gitmek ister. Herkes dinlenmek ister. Ama iş dönüyor dolaşıyor. O Lidyalılar var ya, Lidyalılar. Lidyalılar. Lidyalıların bulduğu paraya geliyor. Yoksa Hüseyin abi sen giderdin ne derdin? Merhaba ben Hüseyin Kalkan. Sizin şöyle bir tanıtımınızı çeksem, ailecek tatil yapsak komün yaşam. Ya da Adana'dan şalgam getirdim. Ver bana kalamarı. Sana kebap getirdim. Ver bana karidesi. Ama yok. Hava çok güzel. Akdeniz'in yanı başında Karataş'ta, Karataş'ta yaz sezonunu açıyoruz efendim. Şimdi az sonra neler seyredeceksiniz? Çadır, bungalov, balık tutanlar, manzara, orman. Hadi bir klip ekrana gelsin. Sonra bilgilerle sizlerin karşısında olacağım. Az önce izlediğimiz yerleri ben şimdi sizlere anlatmaya başlayayım. Şimdi biz neredeyiz efendim? Biz Karataş'tayız. Karataş'ın nesi meşhur? Karataş'ta tarih var.
Tarihle beraber kimse bilmez. Aslında kimse bilmez demeyeyim, bilenler bilir de. Şimdi mavi yengeç, dünyaya satılan çok iri jumbo karides ve onun üstünde fazla balık çeşidi burada var. Yani aslında burası ekranlarınıza da geliyor şu anda amatör balıkçıların, av yasağının olmadığı zamanlarda da yine bu işi meslek olarak yapan balıkçıların Akdeniz kıyısında karides, mavi yengeç ve farklı balık türlerini avladığı ve sofralarımıza gelen bir yer. Peki pırıl pırıl Akdeniz'de tatil yapmak istiyorsanız ne gibi seçenekleriniz var? Şimdi ben az önce ne söyledim? Neyin altını çizdim? Ucuz tatil. Şimdi sahilin az ilerisinde merdivenler var. İster merdivenlerle gidebilirsiniz, ister ana kapıdan girebilirsiniz. Nereye? Karataş, Şahin Tepesi, Kumlutepe Tabiat Parkı'na. Burası Karataş Belediyesi'nin ait üç yüz dönümlük dönemsel olarak içerisinde onlarca kuş çeşidine ev sahipliği yapan ama yabani hayvanın olmadığı bir mesire alanı. Geldiniz arabanızla içeri gireceksiniz, yüz yirmi lira. Yürüyerek geldiniz kırk lira. Bu bölgede çok var. Motosikletle geldiniz seksen lira ödüyorsunuz. İçeride deniz manzaralı piknik alanları var. Özellikle sordum. Mangal, dediler ki ateşli mangala izin veriyoruz ama kontrollü bir şekilde. İçeriye geldiniz. Deniz manzarası bu manzara eşliğinde mangalınızı yakıp günübirlik sabah yedi, akşam yedi, on iki saat tadını çıkartabilirsiniz. Ama geldik asıl, asıl konumuza. Neye? Konaklamaya. Sıkı durun. Diyeceksiniz ki Mert Savaş halk adamısın. Şimdi şu çadırları bir ekrana getirelim. Çadırlardan bir başlayalım. Şimdi bu çadırlar buraya ait çadırlar. Dört kişi konaklayabiliyorsunuz. Elektrik, su, tuvalet, duş hizmeti veriliyor. Eğer çadırı boş olarak kiralarsanız, şu anda ekrana gelenler boş çadırlar. Büyüklükleri, ebatı ekranlarınıza geliyor. Bu şekilde kiralarsanız ödeyeceğiniz ücret yedi yüz elli lira.
Eğer yine bu çadırları, yine bu çadırları içinde yatağıyla, kullanabileceğiniz eşyalarıyla tam teşekküllü kiralamak isterseniz ödeyeceğiniz para bin beş yüz lira. He, dört kişi kalabiliyorsunuz. İki yetişkin, iki çocuk. Dediniz ki benim çadırım var. Vallahi denize sıfır. Denize sıfır. Çadır yerinin geceliği üç yüz lira. üç yüz lira, buna su, tuvalet, duş, elektrik dahil üç yüz lira. Geldiniz dediniz ki karavanımla geldim. beş yüz lira. Karavan, kendi karavanınızla geldiğiniz zaman ödeyeceğiniz ücret beş yüz lira. Çıktığınız alandan denize yürüme mesafesi tepede kaldığı için Şahin Tepesi zaten üç dört dakikada yürürsünüz. Çıkarken bir dakika fazla basamaktan, merdivenden çıkacaksınız. Ya da şöyle bir seçeneğiniz var. Ya kardeşim, ben çadırda, karavanda kalmak istemiyorum. Sınırlı sayıda, sınırlı sayıda bungalov ve taş ev var. Sınırlı sayıda. Onlar da bir artı sıfır ve bir artı bir olarak. Şimdi biz bir tane bir artı biri çektik. Onun görüntülerini ekrana getirelim. Ormanın içerisinde kendine ait önünde böyle bir balkonu var. İçeriye girdiğiniz zaman bir oturma odası. Orada iki tane kanepe var. Bunları yatak olarak da kullanabiliyorsunuz. İçeride bir yatak odası var. iki kişilik. Duşu, banyosu, tuvaleti de zaten bungalovun içinde. bir artı sıfırda kalıyorsanız iki bin beş yüz lira. bir artı birde kalıyorsanız dört kişi üç bin beş yüz lira. Yemek fiyatları dahil değil ama beni en çok ilgilendiren ne efendim? Çadır, karavan. Getir çadırını denize sıfır ormanın içinde geceli üç yüz lira. Karavanınla gel beş yüz lira. Gezeceğim, dolaşacağım. Bu yaz Allah sağlık verirse, ömür verirse en hesaplı, en ucuz yerleri sizler için rehber farkıyla bulmaya devam edeceğim. Karataş'ı gezelim. Mutlaka karides molası da vereceğiz. Rehber devam ediyor.